Işıklı biyoteknik tuzak, zararlılarla savaşın yeni kahramanı. Tarım sektörünün önemli bir sorunu olan zararlı böcekler artık güçsüz. Işıklı biyoteknik tuzak ile tanışın ve tarımınızı doğal ve çevre dostu bir şekilde koruyun. Işıklı biyoteknik tuzak, tarım alanlarında zararlı böcekleri yakalamak için geliştirilmiş özel bir cihazdır. Bu Alman patentli ürün, pamuk, mısır, domates, zeytin, nar ve narenciye gibi birçok ürün için etkili bir çözüm sunar. Zararlı böcek ve kelebekleri yakalayıp imha ederek ilaç kullanımını azaltır ve faydalı böcekleri korur. Faydalar. İlaç maliyetlerinizi azaltır. Çevre dostu bir çözümdür. Yüksek etki alanı ve uzun servis periyotlarıyla kullanımı kolaydır. Tarlanızdaki canlı ekosistemini bozmaz. Domates güvesi tuta, elma iç kurdu, mısır çizgili yaprak kurdu, mısır koçan kurdu Mısır kurdu, boz kurt, yeşil kurt, pamuk yaprak kurdu, dikenli kurt, zeytin sineği, zeytin güvesi, limon çiçek güvesi gibi birçok zararlıya karşı etkilidir.